Tam otuz iki metre derinliğe iniyor. Üstelik de saatte yüz kilometre hızla.
Öylece durup ne olacak diye düşünüyorsunuz.
Heyecan verici duruyor, muhakkak kaymak istiyorum.
Para verirseniz kayarım. Yoksa hayır. Çok korkuyorum.
Yalnız kayamam, yanımda biri olmalı.
Benim için fazla yüksek.
İtalya'daki Garda Gölü kıyısındaki Caneva World Su Parkı. Geçen yıldan bu yana burada Avrupa'nın en büyük kaydırağı bulunuyor. Profesyonel kayakçı kardeşler Julian ve Luca Schech'le buluşuyoruz.
Mükemmel bir kaydırak yüksek olmalı, hızlı olmalı. Yani adrenalin hissedebilmelisiniz. Örneğin virajlardan kayarken acıtmaması için iyi işlenmiş olması gerekiyor. O zaman çok eğlenceli oluyor.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinden gelen kardeşler tuberides nokta de internet sayfasını hazırlıyor. Boş zamanlarında ise Avrupa'yı gezip kaydırakları test ediyorlar. Geçen dört yılda yaklaşık altı yüz kaydırağı test etmişler. Görüntüleri de YouTube'da paylaşıyorlar. Böylesi yüksek bir kaydırağı ikisi de hiç test etmemiş. Julian yükseklik korkusuna rağmen denemek istiyor.
Fazla düşünmeden kaymalıyım yoksa yapamam.
Kaydırağın hemen girişinde kamera kayda hazır.
Bu çılgınlık daha başlangıçtan itibaren gerçekten aşağıya düşüyorsunuz. Bitiş noktasına kadar son hız kayıyorsunuz. Tek kelimeyle muhteşem. Hemen bir daha kayacağım.
Brezilya'daki Kilimanjaro kaydırağı elli metre ile dünyanın en yüksek kaydırağı. En uzun kaydıraksa Amerika'da. Mammoth yaklaşık beş yüz kırk metre uzunluğunda. Stuttgart yakınlarındaki mühendislik bürosunda Rainer Braun her bir yeni iş için yeni çözümler geliştirmek zorunda.
Stellen Sie sich vor, Sie kommen mit hundert Kilometer pro Stunde auf eine Wasseroberfläche oder ins Wasser und müssen jetzt abgebremst werden.
Düşünün, saatte yüz kilometre hızla su yüzeyine yaklaşıyorsunuz ve yavaşlatılmanız gerekiyor.
Das ist, da ist die Wasseroberfläche hart wie Beton.
Bu durumda su yüzeyi beton sertliğinde.
Da muss man spezielle Maßnahmen ergreifen mit dem Wasser, zum Beispiel Luft einsprühen, damit dieses Wasser weicher wird.
Suda özel önlemler alınması gerekli. Örneğin suyu yumuşatmak için hava püskürtülmesi gibi.
Rainer Braun'un en sansasyonel buluşu Avusturya'nın Wörth kentindeki dünyanın ilk çift dönüşlü kaydırağı. Şeyh kardeşler test kayışı için gelmişler.
Su kaydırakları gittikçe çılgınlaşıyor. Son yıllarda çok geliştirildi. Gelecek yıllarda daha da gelişeceğini umuyorum.
Alplere son bir bakıştan sonra fişek gibi bir başlangıç için hazırlık. on dört metrelik serbest düşüş ve geçilmesi gereken iki dönüş. Julian'ın bunun için iyi bir performansa ve yüksek tempoya ihtiyacı var.
Bu kaydırak gerçekten çok iyi, çok eğlenceli. Herkese öneririm.
İki kardeş günün sonunda daha sakin bir kaydırak seçiyor. Zira yükselen adrenalini normale döndürmeleri gerekiyor.